Aşağıdaki koordinat düzleminde köşeleri A dört virgül beş, B bir virgül bir, C altı virgül bir noktaları olan A B C üçgeni ve K dokuz virgül dört noktası verilmiştir. Bu koordinat düzleminde A B C üçgenine eş olan K L M üçgeni oluşturulacaktır. Buna göre L ve M noktaları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi öncelikle A B C üçgenine bakalım. B'nin apsisi bir, C'nin apsisi altı olduğundan B C uzunluğu nedir arkadaşlar? altı eksi birden beş birimdir. dört eksi bir üçtür. Buradaki uzunluk üç birim. altı eksi dört ikidir. Buradaki uzunluk da iki birimdir. B'nin ordinatının bir olduğunu biliyorum. A'nın ordinatı beş olarak verildiği için beşten bir çıkarırsak buradaki yükseklik ne olacaktır? beş eksi birden dört olacaktır. Pisagor bağıntısı alırsak A B uzunluğu ne olur arkadaşlar? üç, dört, beş özel üçgenine göre beş birim uzunluğunda olur. A C uzunluğu da Pisagor bağıntısı alırsak dördün karesi artı ikinin karesini toplarsak yirmi yapar. Bu da iki kök beşe eşittir. Yani A B C üçgeninin bir ikizkenar üçgen olduğunu gördük. Çünkü A B uzunluğu beş birim, B C uzunluğu da beş birim ve üç kenar uzunluğunu da bulmuş olduk arkadaşlar. A B C üçgenine eş olan bir üçgen oluşturacaksak bu üçgenin de yine ne olmalıdır? Kenar uzunlukları beş, beş ve iki kök beş birim uzunluğunda olmalıdır. L ve M noktaları neler olabilir? Buna bakalım. Bu durumda K ayrıca K noktası da dokuza dört olarak verilmiş. Şimdi A seçeneğine bakalım. Ordinatları sıfır olduğu için L ile M noktaları arasındaki uzaklık direkt apsisler arasındaki mesafedir. Bu da on bir eksi altıdan L M uzunluğu beş birimdir arkadaşlar. K L uzunluğuna bakalım. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü hatırlayalım. Şu şekilde A noktasının koordinatları x bir, y bir ve B noktasının koordinatları x iki, y iki ise bu iki nokta arasındaki uzaklık kök içerisinde apsisler farkının karesi ile ordinatlar farkının karesinin toplamı şeklinde bulunabilir. K L uzunluğunu bulalım. Kök içerisinde apsisler farkı dokuz eksi altı üçtür. Apsisler farkının karesi üçün karesidir. Artı ordinatlar farkı dört eksi sıfırdan dörttür. Bunun karesi de dördün karesi olacaktır. üçün karesi artı dördün karesi beşin karesi yapar ki bu da yine K L uzunluğunun beş birim olduğunu bize verir arkadaşlar. K M uzunluğuna bakalım.
K M uzunluğu, M noktasını buraya alalım uzunluğu daha rahat ifade edebilmek için. Kök içerisinde apsisler farkının karesi on bir eksi dokuz ikidir. ikinin karesi artı ordinatlar farkının karesi sıfır eksi dört veya dört eksi sıfırın karesinden yine dördün karesi yani on altı gelecektir. on altı artı dört yirmidir. O da iki kök beşe karşılık gelir arkadaşlar. Dolayısıyla L ve M noktaları altıya sıfır, on bire sıfır verilirse oluşacak K L M üçgeninin kenar uzunlukları beş, beş, iki kök beş birim oluyor. Bu da A B C üçgenine eş olduğunu bize gösterir arkadaşlar. Bu şekilde seçenek, diğer seçeneklere de bakarsak cevabın sadece A seçeneğinde verildiğini görebiliriz. B seçeneğine baktığımızda ordinatlar sıfır arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki nokta arasındaki uzaklık apsisler farkıdır. altı birimdir. Bir kenar uzunluğu altı birim olan bir üçgen A B C üçgenine eş olamaz. Bunu eleyebiliriz. C seçeneğine bakalım. L M uzunluğu ordinatlar farkının karesi sıfır gelir. Apsisler farkının karesi on bir eksi yedi dörttür. dördün karesinden on altı gelir. Kök dışına dört olarak çıkar. Yine bir kenar uzunluğu dört birim değil A B C üçgeninin. Dolayısıyla bu da cevap olamayacaktır. D seçeneğine baktığımızda L M arasındaki uzaklık on iki eksi yedi beş, beşin karesinden yirmi beş, bir eksi bir sıfır. Yani D seçeneğine baktığımızda L M uzunluğu burada da beş birim geliyor. O zaman diğerlerine de bakmamız gerekecektir. Örneğin K M uzunluğuna bakalım arkadaşlar. K dokuza dört, M de on ikiye bir, kök içerisinde apsisler farkının karesi diyorduk. Bu da on iki eksi dokuzun karesinden üçün karesi olur. Artı ordinatlar farkının karesi diyorduk. dört eksi birin karesinden buradan da üçün karesi gelir. Dolayısıyla K M uzunluğu üç kök iki birim çıkar ki yine eş olmadığını görebiliriz. E seçeneğine bakalım. Yine E seçeneğinde L M uzunluğu iki nokta arasındaki uzaklıktan beş birim geliyor. Şimdi burada K M uzunluğuna bakalım. K L uzunluğuna bakalım. K'nın bileşenleri dokuza dört. E seçeneğinde verilen L'nin bileşenleri sekize iki. İki nokta arasındaki uzaklık formülünden kök içerisinde apsisler farkının karesi birin karesidir. Ordinatlar farkının karesinden de ikinin karesi gelir. K L uzunluğu kök beş birim çıkar burada da. A B C üçgenin kök beş birim uzunluğunda olan bir kenarı olmadığı için bu da cevap olamayacaktır. O halde L ve M noktaları altıya sıfır ve on bire sıfır olabilir. Doğru cevap A seçeneğidir.